Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta YouTuber evi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyunda her şey ev furniture'ın, yani ev eşyası modu var. Ben de şöyle ekranı tarafı şöyle çekeyim. Ha böyle. Yani şöyle bir tarafa böyle ha. Şimdi bu YouTuber evi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama öncesinde alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi yapmak için ben mod indirdim. Bize Colorful diye lazım. Ondan sonra yatak bölümüne gelip buradan bize bir adet de taş kesici lazım. Dur bir dakika. Taş taş yazdım öylesine. Ha, taş kesici, taş kesici burada. Şimdi bunu alıyoruz. Bunu içine koyuyoruz. Yani taş kesicinin içine koyuyoruz ve böyle oluyor. Yani bunun içinde mod var. Şimdi ilk önce bu burada kalsın. Şimdi biz evimizi yapmaya başlayalım şimdi. Daha iyi bir lüks bir YouTuber evi yapmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı? İlk önce bize demir bloğu lazım. Demir bloğundan hemen yapmaya başlayalım. Heh. Şöyle bir, iki, üç, dört. Ama ben biraz lüks yapmaya çalışacağım. Yani çok Minecraft oynamıyorum. Şöyle biraz geniş yapalım. Ben merdivenle biraz üstünü biraz yapmaya çalışacağım böyle. Ne bileyim böyle öylesine yapmaya çalışabilirim diye dedim. Şöyle şöyle yaparsak daha lüks olur gibi geldi bana. O tarafını o tarafta hem yemek odası olur, hem yemek odası hem de televizyon falan koyarım oraya. Hem yemek odası olur hem de hem de salon olur. Bayağı lüks olur yani. Böyle koyayım. Hah, oldu, on numara oldu. Buraya böyle kafasını falan koyarım. Şöyle burasını bir kapatayım. Şöyle hop oldu. Hah, böyle. Şimdi arkadaşlar diğer yapmaya diğerini de yapalım arkadaşlar. Ondan sonra da kapı kapısını falan yapalım. Burayı altını da yaparız. Ondan sonra da böyle dizmeye başlarız. Arkadaşlar videoyu kısaca bölmek istiyorum. Size bir konudan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki BlaCk~DiAmond kanalımız şu anda altmış iki aboneye taraf yakınlaştı. Eğer yüz abone olursak Yeni bir şarkı çıkaracağım ve yüz abonede o şarkıyı dinlerseniz ve B, B D F C ailesi her yaşıyor. Ve B D F C ailesi yakında Discord sunucu açmayı düşünüyorum. Oraya katılın arkadaşlar. Neyse şimdi videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Burası böyle kaç blok olsun ya, şunu dur bakayım bir tane. Bir altı blok falan olsa daha yeter. Olur yani. Böyle olur. İyi bak. Dur şunu. Böyle böyle hop. Bayağı iyi. Bu arada oyunun içinde eğer PlayStation falan diyorsanız oyun modumuzda var şu anda. Bulunuyor PlayStation. Ama arkadaşlar bunu belki de seksen abonede falan veririm linkini. Ama bilmiyorum. Vermeye çalıştım seksen abonede. Şöyle. Ya bu modu ben sıkıştırdım. Buraya böyle kapı falan koyarım, öyle odama girerim. Öyle size daha lüks olur. Bakalım garaj falan da yapmayı düşünüyorum. Ama bir bakarız yani. Havuz olsa bayağı lüks olur. Şimdi burasına nasıl, nasıl böyle olsun? Şöyle şurasını kapatalım. Böyle kapanır. Ondan sonra birkaç blok böyle böyle olsun yani. Ortaya bir tane kapı koyarız. on numara olur yani. Şimdi böyle yapmaya çalışalım. Dur böyle koysak nasıl olur? Tam. Şimdi bir tane buraları dolduralım. Ondan sonra bir modu yapmaya çalışalım. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım ve bu çimenleri kazıp üstüne blok koyacağım. O yüzden de şu yapana kadar yapana kadar şurada ta, a, abone olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar <clears throat> şöyle yapmayı şöyle yapabildim.
Ama içeri girsek böyle oluyor. Daha boş. Sizlerle videoda bir yerde yapalım dedik. İlk önce odamızdan başlayalım diyelim. Başlayalım şimdiden. Bakalım koyalım. Benim en sevdiğim renk öyle olsun sence. Ee, ben en çok yeşil severim arkadaşlar. Yeşil yapalım. Arkadaşlar bu arada yan kanalımı aç, açtım. Oraya da abone olmayı unutmayın. Şimdi kulaklık yapalım. Bilgisayar yapalım. Klavyesiyle. Ne? Magenta olmaz. Başka yere koyalım. Yeşil line. Tripod da koyalım ne olur ne olmaz diye. Kamera var mı? Kamera olmalı yüzde yüz. Çünkü kamerasız olmaz yani. Kamera şuralarda gözüme çarpsaydı. Aha! İşte kamera da burada. Şimdi bunları yapalım. Bir de masa lazım bize. Masayı da yapalım. Aha. Bulduk. Of ya. Ama düzelteceğim onları. Şimdi bilgisayarımızı yapalım. Böyle ortaya yapacağım. Niye koymuyor? Ha. Oyun biraz kastı. Dur yerine yapayım bunu. Tamam. Biraz biraz fazla geldi sanki. O yüzden biraz küçük yapayım diyeyim dedim. Şöyle, şöyle yaparsak daha iyi. Yok biraz uza, uzan, uzatalım. Biraz ortaya gelsin. Tamam. Bilgisayar kasasını şöyle. Ee, yatak falan da koyacağım. Şimdi Bir dakika, ilk önce yatağı koyayım. Şimdi yeşil. Böyle yatak. Normalde böyle yürüyorsunuz ama ben de böyle. Ben şuraya tripodu koyacağım. Buraya da kamerayı. Dur bir dakika, bunu düzelteyim. Şimdi buraya raf yapmak mantıksız olacak ama kitap falan koyarım oraya en azından. Şimdi koltuk koyacağım. Dur, olmadı. Ha, oldu. Böyle. Başka ne yapabiliriz? Oraya bir de iki tane. Yoksa kamera yapmayalım mı düşünüyorum. Ama şöyle yapayım. Koyayım böyle. Heh, oldu. on numara oldu. Arkadaşlar eğer güzel oldu yazarsanız kalp atacağım. Şimdi envanterimi temizleyeyim ya. Ha. Clear. Clear. Arkadaşlar bu arada clear yazınca etrafımız temizleniyor. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Ee, bunu da yapabilirim. Koyarım bilgisayar masasına. Öylesine. Tamam. Arkadaşlar ben bu YouTuber odamı bitirip geleceğim. Evet arkadaşlar, YouTuber odamı bitirdim. Şöylesine yaptım. Sizce nasıl oldu? Böyle kitaplık falan koydum. on numara olsun diye. Böyle üstüne de böyle pencereler koydum. Kamera. Mesela şu bilgisayar kasasına var ya, böyle tıklıyorsunuz ışığı yanıyor. Ve bilgisayar monitörüne tıklıyorsunuz böyle yanıyor. Naruto'ya benziyor lan sanki. Neyse. Bunu kapatalım. Şimdi buraya başlayalım. Ondan sonra da videoyu bitiririz sabah sağlam. Şimdi ilk önce mutfak malzemelerinden başlayalım. Sonra televizyona koyarız. <clears throat> Şimdi bunu koyalım. Bakalım nelerimiz var nelerimiz yok. Bu çöp kovası olmalı.
Bu fırın sanki. Alalım. Mikrodalga bu. Alalım bunu da. Sonra tabaklar olmalı. PlayStation alalım. Başka ne alalım arkadaşlar? Televizyon alalım. Ya da şöyle koyulacak televizyondan alalım. Aa, bu ne? Bu da kontrol kumandası. Bunu da alalım. Buna ona bakarız. Evet. Şimdilik bunları alsın. Evimize girelim bakalım. <coughs> Bakalım bu ne? İlk defa da görüyorum, bu ne? Bakalım buna. Koyalım ve gereksiz bir şey. At gitsin. Şöyle buzdolabımız var böyle. Açılıyor bu arada. Sonra kapanıyor. Tamam. Sonra bu var. Su var. Suyu da dökebiliyoruz. Ee, ondan sonra bu koyalım. Kaç tane bundan koyalım? Aman. Dur, benim iyi bir, iyi bir fikrim var. Şöyle o ortaya bir şey koyacağım. Şöyle koysak bayağı on numara oldu. Benim için mutfak tarzı böyle arkadaşlar. Şimdi ocak almamız lazım. Elimde bir sürü eşya var lan.
Şöyle ocak bulmam lazım. Ocağı bulup videoya geri döneceğim tekrar. Evet arkadaşlar, evimiz sabah halim bitti. İçeriye bakalım. İlk önce YouTuber odamıza bakın. Bakın böyle YouTuber odamız. Bu yatak. Bu da çekmece. Tripod, kamera, kitaplık, mikrofon vesaire. Burası da böyle arkadaşlar. Ondan sonra burası da mutfak olmuş. Bakın. Burada böyle oturabiliyoruz. Tıklıyoruz, böyle oturabiliyoruz. Buraya da oturabiliyoruz aynı zamanda. Televizyonu açamıyoruz. Elimizle açamıyoruz. Burada remote kontrolle açabiliyoruz. Neyse. Hı. Neyse. Öylesine yaptım onu. Şimdi bunu böyle açabiliyoruz. Bakın. Ana kırdım bunu. Ama bunu düzelteceğim arkadaşlar burasını. Ama açılıyor normalde bu. Aç düğmesini tıklayınca açılıyor bu. Ama kapandı. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi YouTuber evimiz böyle. Eğer beğen, eğer beğendiyseniz size like atın, abone olun ve yorumlara çok güzel yazanlara kalp atacağım. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.